Haksızsın TV ekranlarına hoş geldiniz. Galatasaray'daki transfer fiyaskosunu konuşacağız. Bildiğiniz gibi artık transfer sezonunun sona ermesine yaklaşık 15 saat kaldı. Ama Galatasaray istenilen bölgede herhangi bir takviye yapmadı. Kaldı ki en değerli oyuncularından bir tanesi Kerem Aktürkoğlu'nu yollamasına rağmen ne kanat oyuncusu aldı ne de söylenen üçlü sistemle alakalı bir kanat bek alabildi. Zalewski'nin peşinden koşmaya devam ediyorlar. Rakam bütün hepsini topladığımız zaman maaşla birlikte yaklaşık 30 milyon euroya dayanmış durumda. Zalewski bu kadar vazgeçilmez bir isim mi tartışması var. Bir diğer yandan İbrahim Hatipoğlu ve Cenk Ergün'ün bu sene gerçekleştiremediği pek çok transfer var. Sızdırmalarına rağmen bu ikilinin arasında kendileri arasında bir savaş olduğu da söyleniyor. Yani Cenk Ergün'ün Hatipoğlu'nun transfer girişimlerini baltaladığı, Hatipoğlu'nun ise Cenk Ergün'ün transfer girişimlerini baltaladığı konuşuluyor. Yani Galatasaray'da şu anda ciddi anlamda bir cadı kazanı var. Şimdi şöyle hafızayı tazelemek adına Galatasaray'la ismi geçen oyunculara bir bakalım. Evet, bu sezon özelinde Transfermarkt üzerinden bakacağız. Galatasaray'la ismi geçen bütün oyuncular burada bulunuyor. Kronolojik şekilde yazılmış şekildeler. Zalewski son olarak biliyorsunuz artık Galatasaray'ı öyle bir hale düşürdüler ki bu transferde. Gerçekten kulübün imajı noktasında da çok büyük zarar veriyor bu süreç bana sorarsanız. Çünkü Galatasaray yöneticiler 2 gündür adeta Zalewski'ye yalvarıyorlar Galatasaray'a gelmesi adına. Genç bir oyuncuyu bu şekilde ikna etmek ne kadar sağlıklı orasını bilemiyorum. Kaldı ki oyuncunun Roma'da belli problemleri olmasına rağmen bu transfer çözülemiyor. Ciddi manada transfer yapmayı bilmeyen bir ekiple Galatasaray karşı karşıya. Devam edelim. Mario Rui sonradan yalanlandı. Büyük bir ihtimal ilgi yok ama medyada konuşuldu. Guedes konuşulmuştu. Ama çok gerçek olduğuna inanmıyorum. Ebimbe'ni kesinlikle bir talepte bulunuldu ama Ebimbe transferi de gerçekleştiremedi. Bir diğer fiyasko. Adrien Rabiot transferinin gerçekleşmesi belki de Galatasaray'ın geleceği açısından geleceğini kurtarmak anlamına geliyor bu arada. Adrien Rabiot her ne kadar çok büyük profil olsa da Galatasaray'a gelseydi inanılmaz bir maliyette gelecekti. Ama yine de bu maliyetlere kadar da çıktı Galatasaray'ın mevcut transfer operasyonu gerçekleştiren malum şahıslar. Casemiro konuşulmuştu. Galatasaray sanırım Casemiro'yu istemedi. Ryan Cherki yine olmayan bir başka transfer. Galatasaray bu isme de teklif yaptı ama olmadı. Birçok isim var ama bunlardan kesin olarak ilgisinin bulunduğu isimlerden gidiyorum arkadaşlar. Leon Goretzka yine Galatasaray Goretzka'ya talip oldu. Goretzka ile de konuşuldu. Bayern Münih ikna edildi ama Goretzka ikna edilemedi ve Goretzka transferi de çözülemedi. Llorente şu anda ilgileniyor. <laughs> Eğer işin komik tarafı da şu: Zalewski olmazsa Llorente alınacak gibi komik bir durum var işin içinde. Zalewski nedir? Sol bek, sol kanat bek. Llorente nedir? Sol açık oyuncusu. Mana ne abi? Üçlü mü oynayacaksın, dörtlü mü oynayacaksın?
Emin olun şu anda Galatasaray transfer heyetinin herhangi bir şekilde Okan Buruk'la ben istişare ettiğini bile düşünmüyorum. Çünkü Okan Buruk bu ipleri çoktan verdi bu ikilinin eline. Okan Buruk'a da bu işi yazar. Bana sorarsanız %100 Okan Buruk'a da yazar. O sürece de geleceğiz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Fatih Terim'e böyle bir şey yapma ihtimaliniz ne kadar? Yani siz cevabı zaten bence çok iyi biliyorsunuz. Okan Buruk bu süreçte kesinlikle pasif kalmıştır. Yine Luca Digne var. Luca Digne'ye de bir ilgi var. Arias transferi ayrı bir skandal. Kerem Aktürkoğlu'nun gitmesinin en büyük sebebi Arias'la nasıl olsa anlaşırız kafası. Kerem Aktürkoğlu yollandı fakat Arias'la yollar ayrılamadı. Ya abi işin içinde o kadar büyük başka skandallar var ki mesela Oliveira 5 milyon 800 bin euro fesih işi var. Adam şu anda Olympiakos'tan da maaş alıyor. Yani Galatasaray gerçekten düşünüyorum. Şu anda aklınızdaki en büyük Galatasaray düşmanını düşünün. Galatasaray'ın başına gelse herhalde bu şekilde bir yönetim sergilemezdi. Ya çok belli ederiz, ifşa oluruz diyerek bu duruma düşürmezdi kendini. Richard Rios yine Galatasaray'ın ilgisi olan bir başka oyuncu. Bunun da peşinden koşuldu ama bitirilemedi. Fark ettiyseniz isimler 2 sezon önce Erden Timur'un yürüttüğü transfer operasyonu ismi geçen isimlere göre çok daha düşük isimler, daha no name isimler. Yani Galatasaray o dönem Torreira'yı, Icardi'yi çok daha kısa sürede çözmüştü. Hatta geçen sene bile her ne kadar tutmasa da Zaha transferi falan da bu transferlere göre ölçek olarak daha büyük girişimlerdi. Ama o adam Erden Timur güzel kardeşim. Yani Erden Timur'un kendince bir aurası var ve kendince yöntemleri var. Bu yöntemleri takdir edersiniz ya da etmezsiniz. O ayrı bir soru işareti ama bunun işlediği kesin. Erden Timur'un bütün transfer süreçleri çok doğru demiyorum. Çok hatalı transferlere de imza attığını düşünüyorum ama Galatasaray'ın iskelet kadrosunun oluşmasındaki en büyük isimlerden bir tanesiydi. Fakat bu ekip Galatasaray'ın içindeki bu klik Erden Timur'u yedi. Sizin de bildiğiniz gibi kesinlikle süreç bu şekilde işledi. Sonraki süreçte de Galatasaray'daki skandalların ardı arkası kesilmedi. Yani güzel bir örnek mesela Datro Fofana Göztepe ile anlaştı. Bugün kuvvetle muhtemel transfer açıklanacaktır. Galatasaray madem Zalewski olmayacak ve Zalewski olmazsa Llorente'ye gidip yine büyük bir bedelin altına girecek. Kaldı ki İtalya Ligi'nden oyuncu çekeceksin. Zalewski'den bahsediyorum. Bunun için son gün ve inanılmaz derecede maliyetin artacağını da biliyorsun. Yani her zaman transfer dönemi bitmesi demek fırsat anlamına gelmiyor. Kadroda düşünülmeyen isimler için fırsat anlamına geliyor. Direkt 11 oyuncusu veya 11'e girebilen, arada bir de olsa girebilen bir oyuncu için transferin son günü herhangi bir şekilde fırsat transferi değil. Şu anda Roma'da Galatasaray'ın elinin çok kuvvetli olmadığını bu anlamda biliyor. Şu açıdan söylüyorum. Son transfer günü ve Galatasaray'ın kadrosunda derin eksiklikler olduğunu şu anda Avrupa'daki bütün futbol kulüpleri biliyor. Dolayısıyla fiyat artırımları devam ediyor. Zaten başka iddialar da var. Onları da konuşmuştuk. Yani birbirlerinin transferlerini baltalamaya çalışmaları gibi. Mesela Allah kitap aşkına bana birisi cevap versin. Zalewski nedir abi? Yani kimdir? Zalewski evet büyük bir Potansiyelli bir oyuncu. Evet, iyi bir sol kanat bek oyuncusu ama Galatasaray beşli oynayacaksa, yani üçlünün önündeki iki kanat bekini arıyorsa, bir tanesi Zalewski olacaksa yeterli gol sayısına sahip bir oyuncu değil. Yani o yapıya çok uygun mu bu konuda bile şüpheli olan bir oyuncu. İyi bir oyuncu, onun altını çiziyorum ama yapı olarak Galatasaray uygun bir isim mi? İşin bu tarafı çok fazla konuşulmuyor. Ben herhangi bir şekilde bunun istişare edildiğini de düşünmüyorum. Şu anda Cenk Ergün ve İbrahim Hatipoğlu malum organlarını kurtarma peşindeler. Erden Timur'la hala yarış peşindeler. Yani o yaptı biz de yaparız kafası bu. İşi Osimhen transferine götürüp oradan eleştiride bulunmayacağım. Osimhen konusunda bir fırsat varsa her zaman değerlendirmek istersin. Ama hal böyle olunca çift forvet oynayacağız. O halde beşli yapalım kafası olduğu biraz gibi biraz Galatasaray'da. Fakat o konuda da emin olmadıklarını söyleyelim. Şu anda mevcut Galatasaray kadrosuyla ne düzgün bir 4-2-3-1 çıkıyor ne de düzgün bir 5-3-2 çıkıyor ya da 3-5-2 çıkıyor. Hiçbir kadro çıkmıyor. Galatasaray'ın kadrosu geçtiğimiz seneye göre geriye gitti arkadaşlar. İnanılmaz bir hikaye bu. 2 senedir şampiyon olan bir kulüp. Şampiyonlar Ligi'ne giden bir kulüp. Bu sene UEFA Avrupa Ligi'nde İbrahim Hatipoğlu'nun kendi sözleri, biz iddialıyız, şampiyon olmak istiyoruz diyen bir kulüp. Herhangi bir şekilde kulüpte şu anda sol açık oyuncusu, aslen sol açık oyuncusu bulunmuyor. Yani ince eleyip sık dokuyoruz. O sebeple transferde bu kadar geç kaldık deseler. Hadi yine diyeceğim ki eyvallah ama Galatasaray'ın mevcut kadrosunda bu sene yaptığı transferlere de bakalım. Sadece bonservislere bakacağız. İşin bir de maaş yükü tarafı var. Galatasaray bu sene kime ne kadar bonservis verdi? Zaten girdiğimiz zaman Elias Jelert 9 milyon euroyla ve Sara 18 milyon euro ile bizi karşılıyorlar. İsmail Jakobs 1 milyon euro, 8 milyon euro da zorunlu satın alma opsiyonu var. 9 milyon euro da burada. Yani 36 milyon euro sadece bonservis harcaması bu oyunculara ciddi maaşlarda verildi. Osimhen ödenecek kiralama ücreti, daha doğrusu Osimhen'in maaşı da ödenecek. Bunu da eklediğimiz zaman yaklaşık 47 milyon euroluk bir para ediyor. Galatasaray 47 milyon euro para harcayarak geçtiğimiz seneye göre bana göre açık bir şekilde daha kuvvetsiz bir kadro oluşturdu. Peki Okan Buruk burada nerede suçlu? Okan Buruk'un suçlu kesinlikle suçlu bana sorarsınız. Yani çünkü bu organizasyonun oluşacağı belliydi Galatasaray'da. Yönetimin ısrarla arkasında durmaya çalışması, yönetimin ısrarla paratoner görevi görmesi Okan Buruk'un en büyük suçu. Bunu siyaset bilen, kulüp içi dinamiklerini bilen hiçbir kurt hoca yapmaz. İşin ucu Okan Buruk'a burada dokunuyor arkadaşlar. Kaldı ki geçen sezonda birçok önemli oyuncu Galatasaray'a katılmıştı. Ama bana sorarsanız hedef maçlarda Galatasaray Tel tel dökülmüştü. Şampiyonluk bir yana elbette büyük başarı. 2 senedir hoca şampiyon oluyor. Tebrik etmek lazım ama Sparta Prag maçları, Young Boys maçları gibi maçlarda Galatasaray hedef maçlarının hepsinde hüsrana uğradı. Burada hocaya da birazcık iğneyi batırmak lazım. Gelelim Başkan Dursun Özbek'e. Zaten bu atamaların yapılmasına sebep olan kişilerden bir tanesi. Erden Timur'la olan kavganın en büyük sebebi kendisiydi. Erden Timur'un kendisinin şahsi bir kavgası vardı. Bu süreci zaten aylar öncesinden anlatmıştım. Erden Timur Galatasaray'da başkanlık hevesi vardı ve Dursun Özbek'in kendi beyanıydı. Tekrar başkan adayı olmayacağı ve Erden Timur'un önünü açacağını söylüyordu. Erden Timur'un benim arkamda durulmadı ifadeleri sadece kulüp içinde kendisine yapılan itibar suikastı değil, aynı zamanda bu konuda da bir gerilim yaşamalarıydı başkanla. Ya zaten feraset sahibi herhangi bir adamın şu ikiliyi transfer komitesinden sorumlu yapması mümkün olamaz Galatasaray'da. O sebeple Dursun Özbek bana sorarsanız dünyanın en şanslı başkanı. Çünkü gerçekten tevafuk etti ve çok iyi bir döneme denk geldi Galatasaray'da. Hocayla, takımla bir sinerji oluştu. Erden Timur çok önemli bir katkı sundu. Dursun Özbek buradaki payeleri alarak Hikmet'i kendinden bildi. Bence temel problemlerden bir tanesi de bu. Peki bu aşamadan sonra ne olur? Arkadaşlar ben baktığım zaman en dengesiz kadroyu Galatasaray olarak görüyorum. Evet, inanılmaz isimler var. Victor Osimhen gibi, Mauro Icardi gibi, Torreira gibi, Muslera gibi çok önemli yıldızları var Galatasaray'ın. Ama bir bütün olarak baktığın zaman Galatasaray kadrosuna bazı pozisyonlarda çok ciddi anlamda eksikleri var Galatasaray'ın. Ve bu eksikler transferin son gününde yapılacak 1-2 takviyeyle düzelecek gibi de görünmüyor. Sadece takım içeriğinden bahsetmiyorum. Aynı zamanda takımın kimyası ve huzuru da ciddi anlamda bozuldu. Bakalım Dursun Özbek'in şansı nereye kadar devam edecek? Ben çok fazla devam edeceğini düşünmüyorum. Alınan kötü sonuçlarla birlikte Dursun Özbek, Cenk Ergün ve İbrahim Hatipoğlu üçlüsü daha şiddetli bir şekilde eleştirilecektir. Şu anda zaten sosyal medyada Galatasaraylılar bu anlamda çok güçlüler. Twitter'da özellikle Cenk Ergün ve İbrahim Hatipoğlu özelinde çok ciddi bir protesto var. Okan Buruk buradaki pozisyonunu değiştirmezse kendisi de bu protestonun içerisinde kendisine güzel bir yer bulabilir. Zaten Galatasaray taraftarının belli bir bölümünde de Okan Buruk'la ilgili rahatsızlıklar da var. Onu da söyleyelim. Yani kısaca anlatmak istediğim, bu aşamadan sonra su testisi kırıldı arkadaşlar. Bu su testisinin bir daha tamir olması çok çok zor. Üst üste çok iyi sonuçlar alması lazım Galatasaray'ın ve çok eğrisi doğrusuna denk gelmeli. Kerem Aktürkoğlu gibi her sezon neredeyse double double yapan bir isim yerine sol kanat bekinizden ya da kanatta kimi oynatacaksa Galatasaray yine bir double double katkısı alacak mı? Hiç zannetmiyorum. Şu anda kanat oynayabilen Ziyech, Yunus ve Barış Alper gibi 3 isim kaldı. Zaten Yunus Akgün'ün ben Galatasaray seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Ziyech'in kafası bir gidip bir geliyor. Galatasaray'a bir aidiyet olduğunu düşünmüyorum.
Barış Alper'le bütün sezonda geçmez. Galatasaray transfer sezonunu çok kötü bir şekilde bence organize etti ve büyük bir hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Kara borsa skandalı falan da var. Onlara da girsek video çok daha fazla uzayacak. Onlara hiç girmiyorum bile. Belki müstakil video yapabiliriz. Sizler yorumlarda yazıp talep ederseniz onunla ilgili müstakil bir video gelebilir. Arkadaşlar son olarak bir ricada bulunayım. Bir beğeni atalım. Algoritma açısından biliyorsunuz çok çok önemli. Kanala abone olursanız da çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.